Başbakan Süleyman Demirel on altı bin kilometre yol yapılacak dedi. Başbakan Süleyman Demirel sözlerini şöyle sürdürdü.
Ay. Of.
Türkiye'yi batıdan doğuya, kuzeyden güneye.
Çok yoruldum.
Neriman, Ali geldi.
Ha, geldi ha.
Nasıl Halim, iyi mi?
Pek de seversin Ali'ni, pek de kıymetlidir.
E, o da benim evladım.
Biz öyle bir sevgi görmüyoruz ama.
Hadi hadi delilenme gari.
Sıkıntılı gördüm Ali'yi.
Ay Zeytinli'de ev yaptırıyor ya, dağa taşa para saçıyor. Ay oralarda ev yaptırmak akıllı adam işi mi? Daha çok sıkılır o Ali'nin canı.
Hasetlenmeyin be.
Sen işine bak Hasefe Hanım.
Bismillah. Ne iyi ettin de geldin Halim. Özlemiştim seni. Oh.
Adını dilinden düşürmez olmuştu Ali abi.
Ben de seni özledim anneciğim. İyi mi sağlığın, nasılsın?
E, ara sıra sırtıma şöyle iki kürek kemiğimin arasına bıçak gibi bir ağrı giriyor çıkıyor ama.
Hı.
Eski toprağım ben.
İyisin, iyisin maşallah, iyisin.
Ben seni iyi gördüm maşallah babaanne.
Ah, ah, aman aman aman. Ay gel bakayım. Oh, iyi görmüş babaannesini. Bu kuzu. Oh.
Bitti.
Afiyet olsun.
Bu Zeytinli'deki inşaat ne durumda Ali abi? Bitiyor mu bari?
Fena değil yenge. Kabası bitti. Ama şimdi ince iş başlıyor. Lavabosu, fayansı. Asıl para şimdi lazım. Müteahhite ödediğim paranın faturası.
Ne o? Gözlüğünü mü arıyorsun Ali abi?
Yok, bir mektup.
Ne mektubu?
Allah Allah. İşle ilgili bir mektup anne. Osman, hadi oğlum gidiyoruz. Aa. Anne biz çıkıyoruz. Hadi.
Aa, daha yeni gelmiştiniz.
Hadi, hadi, hadi sonra gelirim yine.
Nereye?
Otursaydın hele.
Anne, anne hadi.
Neriman. Neriman. Ben dışarı çıkıyorum.
Nereye? Üç aylığını mı alacaksın?
Yok. Cemile'ye uğrayıvereceğim. Üç aylığı yarın alırım gari.
Yarın al, unutma. Taksit var ödenecek.
Unutturursunuz da sanki. Aldığım gibi elinize veriyorum zaten.
Aa, elini zorla bak. Sanki zorla alıyoruz senin elinden üç aylığını.
Hadi hadi gidiyorum ben gari.
Dönüşte alırsın belki ha üç aylığını.
Ha yarın dedik ya patladı mı be, tövbe tövbe.
Aman be.
Sanki ben çocuğum da aklım ya, deli mi ne? Sana ne be? Üç aylık benim. Bugün alayım yarın alayım. İstersen hiç alma be.
Ne o Sefe teyze, ne söyleniyor kendi kendine? Dua mı ediyorsun yoksa?
Ha, dua ediyorum ya. Üç aylık duası. Üç aydan üç aya devletten al, Neriman'ı ver. Tövbe tövbe.
Cemile hu!
Babaanne.
Aa, babaannesinin kuzusu buradaymış. Hey canım. Ne yapıyorsun sen? Ha?
Oynuyorum.
Kaptan mı oluverdin yoksa?
Hoş geldin anne.
Hoş bulduk. İyi misin sen? Geçiyordum da bir uğrayıverem dedim.
İyi ettin, geç içeri.
Ağladın mı sen bana? Anlaşıldı, bir vaziyet var gari. Osman. Gel hele. Gel babaannenim. Aa, bak gel şunu. Git leblebi şekeri al kendine.
Alayım mı?
Git al. Ama dikkat et, tamam mı? Sonra da hemen eve gel.
Tamam.
Evin içine efsunlu, esrarlı bir hava çökerdi bazen. Bu efsun annemin ve babaannemin gözlerinden, bakışlarından, seslerindeki sisli tüllerden taşıyordu bu defa. Çocuk da olsa yakınlarda erkek tayfasından biri bulunmamalıydı. Mahrem, tehlikeli ve sır dolu bir konuşma yapacaklardı. Kadınca bir konuşma. Bu efsunlu havadan benim payıma yirmi beş kuruş ve leblebiciye doğru yürümek düşmüştü.
Hele rahatça bir konuşuverelim seninle. Ne ağladın sen? Anlat bakayım. Gene kavga mı ettiniz?
Bu sefer başka anne.
Ne oldu? Dövdü mü? Dövdü ha, vurdu ha.
Başka bir kadın var.
Vay deyyus. Doğru mu diyorsun?
Mektubunu buldum. İngilizce.
Nasıl okudun Mara?
Süheyla var ya, onun eltisinin kızı İngilizce biliyormuş.
Ha.
O okudu, Türkçe'ye çevirdi.
Ee?
Caroline diye bir kadın. Hollandalı.
Hem de gavur. Tüh, tüh. Yazıklar olsun.
Bir yıldır da sürüyormuş.
Bir yıldır ha.
Sabah da çekti gitti. Nereye gitti bilmiyorum.
Ben anlamıştım zaten bir vaziyet olduğunu. Bize geldiğinde ağzından kaçırıverdiydi. Mektup falan diye geveledi de lafı değiştiriverdi sonradan. Deyyus. Boyu devrilesice. Ne düşünüyorsun, ne yapacaksın?
Bırakacak o kadını.
Aferin kız. Elbet ya bırakacak tabii. Elin gavuruna mı kaptıracağız aslan gibi Ali'mi?
Mektupta ya o ya ben diyor gavur aspası. Ben de dedim ya o ya ben dedim. Resti çektim.
Ah elbet çekeceksin. Tabii çekeceksin restini. Ama beni dinle. Böyle gürültü fıtırtı çıkarmadan tatlılıkla halledelim bu işi. Bu işin bir kokusu çıkarsa ooo.
Oo. Yedi mahalleye dedikodu konusu çıkar.
Ya. Ya ayıkla gari ondan sonra pirincin taşını. Hem erkek kısmını öyle bağıra çağıra yola getiremezsin. Azıcık suyuna gitmek lazım. Sen beni dinle. Fare bile üfleye üfleye yer adamın kulağına. Uyandırmadan usul usul.
Ne yapacağım ben? Aklım şaştı.
Telaş etme, üzülme sen. İkimiz beraber vaziyeti idare edeceğiz. Yeter ki sen alttan al, tamam mı?
Tamam.
Çok iyi. Şimdi sen bana bırakıver. Ben konuşuverem Ali ile. Sen kötü olma. Ben onun anasıyım. Bana bir şey diyemez. Ben onun kulağını iyice bir çekiverem.
Ne zaman?
Eh, bugün eve geliği gelmez.
Geç oldu artık anne, yemeğe oturalım mı?
Hı. Çağır çocukları da acıkmışlardır, otur.
Mete, Aylin, Osman, yemek hazır.
Gelmedi seninki. Ben gidem gari.
Babaanne, gidiyor musun?
Ha. Ha.
Yemeğe kalsana.
Yok yok. Çok oturdum, geç oldu. Kemal'le Neriman merak ederler. Hadi.
E hadi otur Neriman. Bomba gibi haberlerim var sana.
Aa, neymiş?
Ben bugün bürodayken bir telefon geldi.
Hı.
Şirketten.
Ne?
Biri Ali'yi telefonla aramış. Şirketten. Onlar da beni aradılar. Haber vereyim diye bana söylediler.
Hı. Kimmiş arayan?
Bir kadın.
Kadın mı?
Hem de yabancı bir kadın.
Gavur yani.
Evet. Hollanda'dan aramış. Amsterdam'dan.
Ay kimmiş ki bu kadın?
Caroline.
Ne?
Adı Caroline. Ali seferden döndüğünden beri ruh gibi. Kafası karışık. Bir derdi var besbelli. Kadının telefon ettiğini söylemek için gemiye gittiğimde haberi duyunca bir koştu ki sorma.
Ne işi var Ali'nin gemide?
Vallahi ne bileyim anne. Tamam geminin arızası var. Ama Ali makinist değil ki. Kaptan. Bu gece de gemide kalacakmış. Ya niyeyse. Belli bir arıza var ama asıl arıza gemide değil. Ali'de.
Senin bir bildiğin mi var Hasefe Hanım? Başka bir kadın mı var?
Ne bileyim ben be? Tövbe tövbe.
Niye kalktın sofradan anne? Daha karpuz kesecektik.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.